Depremden sonra Hatay nefes almayı unuttu. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan depremin üzerinden neredeyse iki yıl geçti. Ancak Hatay hala depremin yarattığı sorunlarla yaşam mücadelesi veriyor. Şehrin sokaklarında solunan hava, enkazdan yayılan toz bulutlarıyla ağırlaşmış durumda. Halk sağlığı ve çevre tehdit altında, tozun görünmez düşman gibi şehrin üzerine çöktüğü görüntülerle gözler önüne seriliyor. Halk çaresiz. Nefes alamıyoruz. Hataylılar, yaşam kalitelerinin dramatik şekilde düştüğünü anlatıyor. Antakya'nın merkezinde yaşayan bir vatandaş, camları kapalı tutmamıza rağmen evin içi bile tozla kaplanıyor. Çocuklar sürekli öksürüyor, nefes almak bile zor, diyerek çaresizliklerini dile getiriyor. Sağlık kuruluşları ise bölgede maske kullanımının zorunluluk haline geldiğini bildiriyor. Tehlike göz ardı ediliyor mu? Uzmanlar, enkaz kaldırma sürecinin hızlı ilerlemesi adına çevresel önlemlerin ihmal edildiğini düşünüyor. Ancak bu ihmalin bedelini halk ödüyor. Çevreciler ve sağlıkçılar, kentsel dönüşüm kadar çevre ve sağlık güvenliği konularının da öncelikli ele alınması gerektiğini vurguluyor. Yarına umut, bilimsel çözümler şart. T T B ve çevre örgütleri, enkaz kaldırma işlemlerinin kontrollü sulama ve zararlı maddelerin izole edilmesi gibi yöntemlerle yürütülmesini öneriyor. Yerel yönetimlere çağrıda bulunan uzmanlar, sadece yeniden inşa değil, sağlıklı bir yaşamın temellerinin atılması gerektiğini belirtiyor. Aksi halde, bugünün enkazı yarının sağlık krizi olacak.